Sen de geç istersen hocam.
O bebişlerimizi de alalım.
Orada bir
Tabii ki öncelikle bugün yirmi dokuz Ekim, o yüzden Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını canı gönülden kutluyorum. Nice yüzüncü seneler demek istiyorum. Lüksemburg'la ve sizin de biraz önce bahsetmiş olduğunuz gibi rövanş maçını burada oynayacağız. Çorum Şehir Stadyumunda oynayacağız. İlk maçımızı dört sıfırlık net skorla aldığımız için çok mutluyuz. Ee, ama şunu da çok iyi biliyoruz ki aynı disiplinle, aynı coşkuyla Çorum halkının karşısında da oynamaya çalışacağız. Buradan almış olduğumuz, e, alacağımız daha doğrusu üç puanla beraber de aslında B Ligi'ne merhaba demiş olacağız. Çünkü toplam on iki puan yapmış olacağız ve on iki puan da zaten matematiksel anlamda rakiplerimizin artık e, bizimle ulaşamayacağımız bir seviyeye getirecek. Bizim zaten önceliğimiz kesinlikle bu sene B Ligi'ne çıkmaktı. Yerimizin de B Ligi olduğunu zaten biliyoruz. Oyuncularımız hem heyecanlı hem de biraz gergin ama eminim e, her zorluğun üstesinden geldikleri gibi yine bu maçın da üstesinden gelecekler. Bizim için milli takım maçlarının hepsini aslında biz birer Cumhuriyet Bayramı gibi kutluyoruz. yirmi üç Nisan gibi kutluyoruz. on dokuz Mayıs gibi kutluyoruz. Bu formayı giydiğimiz sürece de hep böyle kutlamaya devam edeceğiz. Bizler Atatürk'ün çocukları, evlatları olarak ülkesini en iyi şekilde temsil etmeye çalışan kadınlarız. Hem kadın istihdamını arttırmak hem de kadınların sosyal toplumsal anlamdaki değişimine katkı sağlaması için buradayız. Alacağımız her başarı, her galibiyet ülkemiz için hem bir nefes, hem bir umut, hem de geleceğe olan yatırım olarak düşünüyoruz. Evet, yirmi dokuz Ekim çok mutluyuz, çok gururluyuz. Nice yüzüncü senelere.
Ben izleyin derim. Yani bizim futbolumuzu izleyin, bir deneyin, stada gelin, görün, bizim de oynayabileceğimizi görsünler. Ve bence o zaman zaten herkes kendi yorumunu yapmış olabilir yani. İlk maçı çok güzel oynadık, aldık da. Ee, ama tabii ki de ikinci maçı sıfırdan başlıyoruz. Hani dört sıfırdan değil sıfır sıfır başlayacak. O yüzden de performansımızı o, o, o yöne doğru sergileyeceğiz. Yani hepimiz e, motivasyonla çıkacağız ve bu maçı da alacağımızı düşünüyoruz. Küçümsemeden rakibi.
Hepsinin tek kalemle antrenmanları.
Tek parçada mı atayım? Nasıl kolay?
Buradaki maçımızı alıp garantileyip bunun devamında da iyi puanlar, iyi bir maç çıkarıp o şekilde en sonunda sevinmeyi planlıyoruz. Yani şu anda C Ligi'nden başladık, inanılmaz iyi başladık. Ee, mükemmel performans sergiliyoruz. Takım arkadaşlarım hepsi inanılmaz motive. Ee, bütün ekip olarak C Ligi'nde lider çıkıp e, maçlarımızın hepsini almayı planlıyoruz. Hedeflerimiz bunlar. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hepimiz adına kutlu olsun. yüzüncü yılında böyle başarı elde etmek bizim için onur ve gurur meselesi. Ee, bu forma adı altında oynadığım maçlarda beni çok gururlandırıyor. Bu yüzden çok mutluyuz. Buraya geldik, inanılmaz karşılandık. Salı günü de tüm Çorum halkını bekliyoruz.